Merhaba arkadaşlar, ben Ateş ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Five Nights at Freddy's oynayacağız. Bilmeyenler için işte bu oyunda böyle şu tatlış mı tatlış animatronikler tarafından öld- yani onlar bizi öldürmeye çalışıyor. Biz de kurtulmaya çalışıyoruz, çalışıyoruz haliyle. İşte bir ofisteyiz, yanındaki kapıları falan kapatıyoruz, kameralara bakıyoruz. O çeşit bir oyun. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Ee, uzun zamandır video atmıyordum. Tekrardan düzenli bir şekilde video atmaya çalışacağım. Ve ayrıca şu, e, şu an ekrana çıkmış olması lazım. Şu videoda e, ki desteğiniz için teşekkür ederim. En son baktığımda on yedi K falan izlenmişti video. Yani inanılmaz bir şeydi. Ve ayrıca e, kanal şu anda tam olarak bir yaşında. Hatta bir yıl artı iki üç ay falan. Yani o destekleriniz için teşekkür ederim. seksen dokuz doksan abone olduk. Gerçekten çok teşekkür ederim. Şimdi oyuna başlayalım. Direkt new game diyeceğim. Zaten pek bir şeyim yok. Evet. Ee, bir iş arıyoruz. yüz yirmi dolar alıyormuşuz bir haftada. Gerçekten bu bayağı iyi para aslında. Tabii oyun çıktığında sekiz dokuz yıl önce o kadar iyi para değildi ama. <laughs> Evet, şu an oyuna girdik. Gördüğünüz gibi kameralar, kapılar kapatabiliyoruz. Şimdi boşu boşuna şey harcamayacağım. Bu arada arkadaşlar yeni bir tane e, ekran kaydetme şeyi yaptım. Yani nasıl olduğunu yorumlara yazın. Abi sen konuşma. Arkadaşlar böyle bir arama oluyor her gecenin başında. Abimiz biraz boş yapabiliyor. Şu an sadece onlara bakmam yeterli. Sanırım ilk gece şunların ikisi hareket ediyor. İkinci gece de aynı şekilde. Üçüncü gecede şuranın içindeki eleman hareket ediyor. Dostum bana niye böyle bakıyorsun? <laughs> Çok fena bakıyor bana. Bundan daha çok korktum bu arada. Arkadaşlar bu arada bir korku oyunu anlamadıysanız. Hadi ama daha saat on iki. Sanırım bir dakikadan kısa sürüyordu bir saat oyunda. Tamam, şu an fena gitmiyoruz. Burada arkadaşlar eğer böyle bunun gibi benzer oyunlar görmek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ben de böyle videoları daha fazla çekerim.
Tamam, evet. Saat bir oldu bile. Burada arkadaşlar bu gece bir, sabah bir tabi, değil tabii ki de. Şu müzik nereden geliyor ya? Bir şeyin göstergesi falan mı acaba? Şimdi Bonnie'nin, şu tavşanın yakında harekete geçmesi lazım diye biliyorum. Şu elemanın. Sonra da şu geçiyor. Burada çocuklar bir sürü resimler çizmişler. Tabi bilmiyorlar ki onlar <laughs> insan yiyor. Bu tatlış, bu tatlış animatroniklerimiz. Tabii ki de kendileri harika hayvanlar. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Şu müzik nereden geliyor duyuyor musunuz bilmiyorum ama arkada sinir edici bir müzik var. Zaten sanırım bildiğim kadarıyla gece bir en kolay gece haliyle. Ben aslında bir kere oynamaya çalıştım. Ah, buna tıklayabiliyorum. Ve üç, üçüncü geceye kadar geldim ama sonra video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar bu arada şu ses burnuna tıkladığımda boing boing diye ses çıkıyor. Keşke gerçekte de o kadar tatlı olsalar. Şuradaki arkadaş tamam. Sanki biri bana baktı gibi geldi. Saat iki oldu. Böyle giderse kazanabiliriz belki. Hareket etmezlerse bu arkadaşlar. Yalnız yüzde yetmiş yedi gücümüz var. Şu gücü, güç biterse ölüyoruz. Ve kameraları, kapıları kullandıkça güç azalıyor. Gördüğünüz gibi yüzde yetmiş altı kaldı. yüzde yetmiş beş. Tamam, şu an pek de sıkıntı değil. Saat iki. Ee, altıda bitiyor oyun. Saat altıda bitiyor gece. Ee, ve şu anda işte bir dört saatimiz falan kaldı. Bu arada biz arkadaşlar gece güvenliğiyiz. Güvenliyiz yani burada. Burası güvenlik ofisi zaten. Ya şu sinir bozucu müziği çalmasanız mı artık acaba? Değerli Freddy abimiz. Burada arkadaşlar ben bunu bölüm bölüm yapacağım. O F NAF biri. Ardından belki Abicim o şarkı ne ya? Dam dam dibi dam dam. Üç oldu. Korkuyorum. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi e, bu F N A F'ı F N A F biri bir seri olarak yapmayı düşünüyorum. Aha, bir hareket ediyor. Bir hareket, arkadaşlar harekete başladılar. Uf, tamam. Sadece üç saatimiz kaldı. Güzel, Bonnie buradasın. Harika. Arkadaşlar bu arada ben bu seriden sonra F N A F ikiyi de çekmeyi düşünüyorum. Tatlış Bonnie. Arkadaşlar beni germeseniz mi ya? Acaba son iki gecelerde ne yapacağız? İnşallah bu gece de ölmeyeyim de. Bu arada arkadaşlar bu bölümde sadece bu geceyi de yapabilirim. Çünkü biliyorsunuz bu zorlu bir iş. Umarım bu arada sesimi duyuyorsunuzdur. Biraz o mikrofon konusunda biraz sıkıntılar yaşadım başlatmadan önce videoyu. Hadi bakalım. Tamam, güzel. Yerinde dursunlar. Benim için hiç sorun değil. Yanıma gelmesinler yeter. Değil mi? Evet, aferin sana. Tam dört oldu bile. Saat. Tam iki saatimiz kaldı arkadaşlar. Hadi. Bunu yapabiliriz. Değil mi Bonnie? Bonnie değil bunun adı. Bonnie. Ha, Bonnie. Ya şu dam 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 sesi neyden geliyor? Bir dam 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 deyip duruyor. Sanırım Foxy'ydi bu. O şey perdenin arkasındaki gözükmeyen şuradaki eleman. Ama yoksun yani, senin ilk geceden gelmemen lazım Foxy. Bu arkadaşlar ben... <laughs> Abicim ne yaptın ya? Tamam sensin, anladık bir ismi ismi. Allah, biri hareket etti. Çok gerildim. Chica. Bonnie nerede? Allah Allah Allah. Çok pis geliyorlar. Çok pis geliyorlar. Çok pis geliyorlar. Abicim yapmayın. Yapmayın etmeyin. Yakışır mı size? Bonnie abim. Chica ablam. Yapmayın etmeyin. Vallahi bak. Bak ben tanıdık kişiyim. Tanıyorum ben sizi. F N A F fanıyım ben de bak. Bonnie. Bonnie sakin. F N A F fanı olmama rağmen hiç oynamamıştım F N A F'ı. Ya abi yaklaşmayın bana ya. Kameralar gittiğinde bu arada hareket ettikleri anlamına geliyor. Bonnie. Bonnie neredesin? Bonnie'cim. Bonnie yapma. Bak Bonnie kapının dibindesin. Chica yok oldu zaten. Chica neredesin? Chica da geliyor. Bonnie. Bonnie gelme abi. Allah aşkına gelme ya. Bonnie ya. <laughs> Hadi Bonnie bak. Bak. Tanıdıksın sen.
Ben tanırım seni. İyi adamsın. Ya hala burada. Git artık ya. Çok pis güç harcıyorum. Tamam Chica, sen burada takıl. Tatlış tatlış takılın abi. Kapıyı artık açmam lazım. Yalnız yüzde otuz gücüm kaldı. <laughs> Evet arkadaşlar. Tatlış mı tatlış Chica'mız da geliyor. Arkadaki mükemmel korkutucu müziklerle. Bonnie artık gitsen mi sen? Bonnie. Çok güç kullanıyorum. Bonnie. Chica bak bir de sen gelme vallahi. <laughs> Ya ilk geceden bana bu kadar yüklenmeyin arkadaşlar. Sakin. Ya Allah aşkına git ya. Hadi tamam. Saat durdu arkadaşlar. Kesinlikle saat durdu artık. altı olabilir misin? Alo. Dostum. Oh. <laughs> Oh be. Hı. Evet arkadaşlar, eğer e, videoyu beğendiyseniz videonun altındaki beğen tuşuna basmayı ve ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın. İkinci geceyi bir sonraki videoda oynarız. Arkadaşlar o zaman ben görüşürüz. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Bay bay.